Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere Galatasaray'daki son flaş gelişmeleri ve hatta son dakika gelişmelerini, son dakika bilgilerini arkadaşlar aktarmak istiyorum. Ben biliyorsunuz genelde böyle iddialı cümleler kurmam. Yani son dakika gelişmesi, flaş gelişmeler falan diye bugüne kadar pek yaptığımı duymadınız. Ama bunları özellikle anlatmak ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Galatasaray'da ilginç şeyler oluyor ve bu ilginç gelişmelerden, flaş gelişmelerden sizlere habersiz bırakmam doğru olmazdı. O yüzden arkadaşlar bazı gerçekleri sizlerle özellikle ve özellikle paylaşmak istiyorum. Özellikle ve özellikle. Bunlar tabii teknik direktör Fatih Terim, yönetim, başkan arasındaki gelişmeler ve Galatasaray'ın son haftalarda özellikle Fatih Terim, teknik direktör Fatih Terim'in artık yaptığı yanlışların, bir takım sözlerinin, davranışlarının yönetimi de son derece rahatsız etmesi nedeniyle bazı yaşanan gelişmeler var. Onları özellikle paylaşmak istedim. Zaten onun için karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bana birileri diyecek ki abi ya Galatasaray'ın Göztepe'yle maçı var. Maç öncesi böyle bir sohbete ne gerek vardı? Şuydu buydu. Arkadaşlar o günleri kapatın. O defterleri kapatın. Şu yok. Artık Galatasaray'a zarar veriliyor. Bu sohbetleri yapmayalım. Koruyun. Arkadaşlar bizim kimseyi koruyacak, kollayacak derdimiz yok. Galatasaray asıl olan Galatasaray'dır gerçeğinden hareket ederek biz olması gerekenleri, söylemesi gerekenleri söyleyeceğiz. Birileri de yapılması gerekenleri yapması lazım. Galatasaray Başkanlığı'nın yapması gerekenler var. Fatih Terim'in yapması gerekenler var. Eğer bir araba düz yolda bile gitmiyorsa, sürekli stop ediyorsa alır tamirciye götürürsünüz. Bakımını yaptırırsınız. Orasını burasını düzelttirirsiniz. Olmuyorsa gider o arabayı satar, yeni araba alırsınız. Değiştirirsiniz arkadaşlar. Ben oralara buralara girmem. Hiç kimse, daha önce de söyledim, benim babamın oğlu da değil arkadaşlar. Asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray yoksa hiç kimse yoktur. Bir defa bu gerçeği herkesin bilmesi lazım. Efendim Fatih Terim'i eleştirirken veya bilmem neyi söylerken işte geçmişi düşünün, geçmişte olan başarıları düşünün. Evet, geçmişi düşünüyoruz ama geçmişte olan başarıları konuşurken de tek kişi tarafından bu başarıların elde edilmediğini, tek kişinin bir eserinin olmadığını, bir takım şampiyonlukların, kupaların, şunların, bunların Galatasaray'ın Avrupa Fatihi unvanını alırken bunlar bir kişinin eseri değildi. Bu başkanından aşağı çaycısına kadar, malzemecisine kadar herkesin payının olduğu bu ortak bir çalışmanın sonucuydu arkadaşlar. Şimdi onları da bir kenara bırakıyoruz. Evet, geçmişteki başarıya saygımız var. Geçmişte elde edilen ona, buna, her şeye, kupalara, şampiyonluklara şansımız var ama geçmişte de yaşanmıyor. Geçmişte yaşansa bütün kulüpler ama ben geçmişte şu kadar Avrupa şampiyonu oldum, bunu kazandım, bunu kazandım, artık bugüne yarına gerek yok der. Kimse transfer transfer yapmaz abi. Geçmişteki başarılarıyla övünür değil mi? Böyle bir şey yok. Bu futbol abi bir oyun. Oyunun bazı kuralları var. Bu oyunun kuralları eğer uygulanmıyorsa, yerine getirilmiyorsa dünyanın her yerinde de belirli bir kural vardır.
O oyunu oynayamayanlar, o oyunu iyi yönetemeyenler, bu işi beceremeyenler gider, becerenler gelir. Zaman içerisinde de öyle ya da böyle yaş kemale erir, yaşlananlar gider, gençler gelir. Şimdi bunları bırakalım. Bunlar işin hikaye kısmı. Bunları sizler de biliyorsunuz. Biz gerçeklere bakalım. Bugün Galatasaray'daki olan gerçeklere bakacağız. Galatasaray'daki sıkıntılara bakacağız. Sıkıntının kaynağına bakacağız. Ve bu sıkıntının giderilmesi için nelerin yapılması gerektiğini artık herkes görüyor, anlıyor ve eleştiriler öyle bir yere geldi ki artık hani derler ya bıçak kemiğe dayandı. O noktadayız arkadaşlar. O noktadayız. Herkes gerekli fedakarlığı yapması lazım. Yapan yapar, yapmayana da yaptırırlar. Şimdi birileri diyor ki ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım. İşte ben yok Ocak ayı gelecek süper Galatasaray olur. Yemezler abi. <clears throat> Ocak ayı gelecek süper Galatasaray falan olacak diye bir kural yok. Gidin geriye doğru. Abi daha transferden çıkalı şuradan 5-6 hafta olmamış, 6 hafta oynanmış. Galatasaray'ın haline bakın. Altay, daha lige yeni gelen Altay doğru dürüst bir teknik direktör yönetiminde neler yapıyor görüyorsunuz. Öte yandan Galatasaray'ın elindeki kadro, kapasite, güce bakın, neler olduğuna bir bakın. Bunun adına şanssızlık diyemezsiniz. Bana şunu söylemeyin. Efendim yeni bir kadro kuruldu, genç bir kadro kuruldu da bu kadroya sabır yapalım, işte destek olalım, destek olalım, kenetlenelim. Ya kenetlen, destek ol, kenetlene, kenetlene düğümlendi Galatasaray. Yıllardan beri destek oluyoruz. Son dönemlerde destek oluyoruz. Hakemlerle kavga, başkanla kavga, yöneticilerle kavga, taraftarla kavga, futbolcularla kavga, onunla kavga, bununla kavga. Herkes suçlu, suçlu, suçlu. Bir haklı olan kendisi. Sen neymişsin be abi diye artık yönetim de kendi içinde sormaya başladı. Galatasaray yönetiminde bugün arkadaşlar Fatih Terim'in bir numaralı adamı olarak bilinen kişiler bile yeter artık dediler. Yeter, biz artık bu adamın yanında değiliz dediler. Bunların kimler olduğunu isimlendirmeye gerek yok. 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz. Artık o isimler bile Fatih Terim'in üstünü çizdiler. Yeter, asıl olan Galatasaray'dır. Bu ne yapıyor kardeşim dedi yani. Bu kimseyi dinlemiyor, kimseyi iplemiyor. Her şeyi bildiğini söylüyor. <clears throat> Benim, benim, benim. Onu asarım, bunu keserim, onu kovarım, bunu kovarım. Gomis'ten bu tarafa, Maicon'dan bu tarafa kovmadığı, yapmadığı futbolcular kalmadı. Onu çöp yaptı, bunu çöp yaptı, onu attı, bunu attı. Sıkıştı. İşte Temmuz gelecek, Temmuz transferinde düzeleceğiz. Temmuz geçti, her şey çuvallıyor. Ocak gelecek, Ocak transferi. En büyük skandal, en büyük skandal işte bu Ocak'ta Süper Galatasaray olacak diye milletin gözünün içine baka baka pişkin pişkin böyle bir hikayeyi, böyle bir senaryoyu hala yutturacağını zannediyor. Taraftarın artık neredeyse %100'e yakını 3-5 tane tirol bilmem ne, ne adına ne derseniz deyin, ne halt derseniz deyin, onları da kim ayarlıyor bilmiyorum ama onlar dışında kimse artık bu dolmaları yutmuyor. Şimdi yönetim içinde evet flaş gelişmelere geçelim. Flaş gelişme nedir arkadaşlar? Ve son dakika gelişmeleri nedir?
Yönetim oturuyor. Geliyorlar bir araya, konuşuyorlar. Diyorlar ki ne olacak? Bu gidişin sonu iyi değil. Kadromuz güçlü. Kadromuz gençlerden, yeteneklerden kurulu. Fedakarlıklar yaptık, paralar harcadık. Onu yaptık, bunu yaptık. İstenen oyuncuları da aldık mı aldık. Bu takımın uçup gitmesi gerekirken bu takım eğer bu durumdaysa, Altay'ın bile <laughs> kaç puan gerisinde kalmışken bizim halimiz ne olacak? Peki buna ne yapacağız? Başkana dönüyor herkes. Ey başkan, Galatasaray'da başkanlık makamı her zaman son sözü söyler. Son söz nedir? Son söz başkan diyor ki bana bir iki hafta daha müsaade edin. Niye müsaade ediyoruz? Ne olacak? Hal ortada. İşte bu yumuşak geçiş bilmem ne şöyle estek köstek falan filan. Neyse yöneticilerden bazıları ki istifalar da var, siz onları biliyorsunuz. Sportif AŞ'den istifalar var, tavır koyanlar var. Ben daha önceki sohbetlerde bazı yöneticilerin adını vermiştim. Bunlar zaten Florya'ya giremiyor, futbol takımından sorumlu ama bunları kimse iplemiyor, diklemiyor diye. Bazı isimler vermiştim. O isimler tavırlarını daha netleştiriyorlar. Daha çok ağır ve keskin bir şekilde masaya gerçekler yatırılıyor ve şuna karar veriliyor. Evet, Galatasaray'ın Fatih Terim'le bundan sonra gitmesi mümkün değil. Peki ne yapacağız? Ama işte şuralarda kritik maçlar oynuyoruz. Bir maç, bir maç, bir maç. Şimdi Galatasaray hep bir maç, bir maç gidiyor. Ama bu bir maç, bir maç giderken şundan artık yönetim de emin, taraftar da emin, camia içerisindeki herkes emin ki artık Fatih Terim'le bu iş gitmeyecek arkadaşlar. Fatih Terim dükkanı kapatmış. Hatta Fatih Terim için kullanılan bazı ifadeler var. Artık adam tamamen balataları sıyırmış vaziyette. Artık duvarlarla konuşuyor, orayla konuşuyor, burayla konuşuyor, ona tavır, buna tavır. Bütün bunların hiçbirinin artık Galatasaray'a bir faydasının olmadığını görüyoruz. Futbolcuların, özellikle yerli futbolcuların hiçbiri hocayı sevmiyorlar. Hocayı gördükleri zaman arkasını dönüp kaçıyorlar. Sevgi kalmamış, saygı kalmamış, inanç kalmamış, birlik, beraberlik hiçbir şey yok. Her şey yerle bir olmuş, sıfırlanmış arkadaşlar. Peki bütün bu gerçekleri başkan ve yönetim ve camia içerisindeki ağır toplar biliyor da neden hala gereken yapılmıyor? Ben orayı anlamış değilim ama masanın üstüne yatırılıp yönetim kurulu toplantılarında bunlar konuşuluyorsa ve Fatih Terim'in en yakın adamları olarak bilinen kişiler artık biz bu işte yokuz kardeşim, bu nasıl iştir ya, bu kadarını da beklemiyorduk diye isyan ediyorlarsa, bu noktaya gelmişlerse bilin ki arkadaşlar Galatasaray'da yakında sular inanılmaz derecede kabaracak ve büyük fırtınalar kopacak. Aslında büyük fırtınalar kopacak diye de bir şey yok. Kopacak olan fırtınanın türü, şekli belli. Fatih Terim gidecek, yerine bir başkası gelecek.
Şimdi yönetim içerisinde dediğim gibi ağır top olarak bilinen ve bazı isimler, işte teknik direktörle yönetim arasında hani köprü vazifesini gören, koordine görevini gören arkadaşlar bile yokuz biz bu işte, artık hoca hoca dinlemiyoruz. Bu adam kafayı sıyırmış yemiş, biz bunun yanında değiliz diyorlar başkana. Başkan da diyor ki bana bir iki hafta daha müsaade edin, biz bunu halledeceğiz, çözeceğiz diyorlar. Şimdi burada başka bir şey daha var. Mesela Florya'da niye kıyametler kopuyor? Florya'da personelle ilgili bir takım tasarruflar, maaşlar falan ayarlanacak arkadaşlar. Bunları kim ayarlar? Tabii ki yönetim ayarlayacak. Bu diyor ki siz karışamazsınız. Florya benden sorulur. Kurtarılmış bölge abi. Ya sen kimsin kardeşim? Senden niye soruluyor? Senden niye soruluyor? Parayı verecek olan yönetim. Oraya kimseyi sokmayacak, asacak, kesecek, villası var, özel, o, bu falan. Dediğim gibi kurtarılmış bölgeyi oluşturmuş. Futbolcular ve şuna yönetim karar veriyor. Ben daha önce de size söyledim. Artık Florya'da olumsuz bir hava. Olumsuz havanın başka bir adı negatif. Negatif enerji saçıyor. Artık gören, bu arkadaşı gören, siz düşünün. Bir şirkettesiniz, bir genel müdürünüz var. Asıyor, kesiyor. Ya şunun yüzünü görmeyelim de ne olursa olsun diyorsunuz. Herkes bir tarafa gidiyor. Bunları gayet iyi bilirim ben çünkü daha önce de anlattım. Daha önceki birlikte olduğumuz çeşitli yerlerde söz konusu arkadaşlar birlikte olduğumuzda nasıl bir negatif enerji yaydığını biliyoruz. Şimdi Florya'da adam böyle bir negatif enerji yayıyor ve şu abi birisine bakıyor, diyelim ki sakalının bir tarafında eksiklik var. Orada bilmem ne var. Gözünün üstüne kaşı var. Takıyor ona. Sen kadroda yoksun. Seni astım, seni kestim, seni kovdum. Maç bitiyor. O yanlış yaptı. Bu gol kaçırdı. 19 pozisyona girdik. Birini atamadık. Bilmem ne yaptık. Onu hedef haline, bunu hedef haline getir. Yok onu keseceğim. Yok işte ikinci kadroyu oluşturamayanlar varsa onları kovacağım. Onu kovacağım. Ocak ayı gelecek. Ocak ayında işte Cagney'i kovacağım. Muhammed Mustafa'yı kovacağım. Onu keseceğim. Bunu atacağım. Morutan iyi oynuyor ama savunma yapmıyor. Abi çağdaş futboldan uzak. Her türlü böyle aptalca, ahmakça şeyler Galatasaray'da deneniyor. Bunu da artık yönetim görüyor. Burada Burak Elmas'ın hala onun arkasında duruyor olmasının nedenini anlamak mümkün değil. Ve şu söyleniyor en sonunda. Kardeşim sen bu operasyonu en kısa zamanda yaptın, yaptın, yapmadın. Bu seni de götürecek yanında. Bu seni de götürecek. O yüzden ne olacak? Eğer sen de gitmek istemiyorsan operasyonu bir an evvel yap. Kendini bitirdi. Yakında seni de bitirir. Eğer sen birkaç hafta daha diyorsan Galatasaray daha 10. haftayı bulmadan, ligde 10. haftayı bulmadan sezonu kapatacak. Bunlar, bu gerçeklerin hepsini üst üste koy. Şimdi madde 1 arkadaşlar. Sözde Burak Elmas, Başkan Burak Elmas diyor ki tamam ben bu işi çözeceğim, bunu ABBAS edeceğim.
Bu kesin. Bir takım bunun en kelli felli güvenilir adamları, Fatih Terim'in en güvenilir adamları olarak bilinen isimler artık biz hocanın yanında falan değiliz kardeşim deyip üstüne çarpıyı atıyorlar. O adamlar dönmüşler bu tarafa. İki, asıl olan Galatasaray'dır diyorlar. Hocanın sözleri, davranışları, uygulamaları, futbol anlayışı, saldım çayıra, Mevlam kayıra futbolunun artık Galatasaray'a bir kar getiremeyeceğini, bu hocayla da gitmeyeceğini görüyorlar. Kendilerini bir tarafa çekiyorlar. Bunda da anlaşıyor muyuz? Yeni bir hocanın gelmesi için artık son derece önemli konuşmaların yapıldığını, görüşmelerin yapıldığını da artık biliyor durumdayız. Ve bir de bazı başka şeyler de söyleniyor arkadaşlar. Deniliyor ki en kısa sürede acaba yerli mi gelsin, yabancı mı gelsin? Bu genç kadroyu bir Alman hocanın uçurması daha mümkün olur. O zaman genç bir Alman, yetenekli bir Alman'ı getirelim, bu takımın başına koyalım diye. Bu tür görüşmelerde, konuşmalarda yapılıyor. Bunları da biliyoruz, duyuyoruz. Bütün bunların hepsinin en kısa zamanda hayata geçeceğini düşünüyoruz. Ama şimdi Göztepe maçı çok zor bir maç. Diyelim ki kazanıldı. Kazanıldıktan sonra Marsilya'ya gidilecek. O arada yok işte hani bir olumlu bir şey çıkarsa ortaya, diyelim ki Göztepe'yi yendin ki yenmesi kadar doğal bir şey yok. Taraftardan, tribünden 11 kişi indirsen Galatasaray taraftarından oluşacak 11 kişi zaten Göztepe'yi yener. Bu ayrı dava arkadaşlar ama diyelim ki kazarıza Marsilya'da bir beraberlik vesaire hani olmaz ya, oldu diyelim. Olduğu zaman da hiç kimse şunu demesin. O işte bak buradan da berabere geldik, bilmem ne oldu. Göztepe'yi de yendik, Galatasaray düzeldi, kurtuldu. Hadi yürü falan. Bunu demek ahmaklık olur. Bunu demek Galatasaray'a sezonu kaybettirmek olur. Ama Fatih Terim'e de işte 2-3 maç daha orada bir avans vermiş olurlar. Hiçbir şey kazandırmaz ama Burak Elmas'a Fatih Terim'le beraber gitme yolunu iyice açmış olur. İyice açmış olur. O yüzden şuna karar veriliyor. Hani son dakika gelişmesi, flaş gelişmesi olarak yönetim diyor ki evet biz bunu göndereceğiz. Üstüne çarpı atıldı arkadaşlar. İki, genç bir Alman hoca mı gelecek, genç yerli Türk hoca mı gelecek? Kimse işte isimleri birkaç tane dolaşanlar var. Bunlardan biri mi gelir gelmez mi? Ama büyük bir ihtimalle ben <clears throat> Alman hoca ya da Okan Buruk üzerinde duruluyor. Hadi Okan Buruk'un da ne kadar faydalı olacağını bilemiyorum tabii bu aşamada. Ama artık Florya'yı kurtarılmış bölge olmaktan çıkaracak, birliği, beraberliği, kardeşliği, dostluğu sağlayacak, güveni sağlayacak, inancı tazeleyecek gelişmelere ihtiyaç var. Burada ana fikir şudur arkadaşlar. Yine tekrar söylüyorum. Başta da söyledim. Ya Göztepe maçı öncesi bu sohbetler yapılır arkadaşlar. Göztepe maçı öncesi yapacağız. Marsilya maçı öncesi yapacağız. Galatasaray galip gelse de yapacağız. Galatasaray arkadaşlar bu anlayışla, bu hocayla, bu futbol zihniyetiyle, bu yönetim biçimiyle bir yere asla varamaz, varamaz. Eğer Burak Elmas biraz daha direnirse göreceksiniz Ekim'de, Kasım'da kongreden söz ediliyor. Hadi onu geçelim. Galatasaray devre arasında mutlaka ve mutlaka Kongreye gidebilir. Şu anda kongre kulisleri ciddi olarak başladı. Bunu da son dakika gelişmesi olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda başkan adayları çıkıyor ve bir iki tane isimin de çok ciddi olarak kolları sıvadığını da biliyorum arkadaşlar. Kimler olduğunu biliyorum ama önümüzdeki günlerde bunları sizlere tek tek isim isim açıklayacağım. Şu anda Galatasaray'da 1. FATİH TERİM'in işi bitti. 2. Yeni bir hocanın gelmesi lazım. Burak Elmas'a gerekli ultimatomlar verildi öyle ya da böyle. Aba altından sopa gösterildi. Yönetimdeki bazı arkadaşlar Fatih Terim'in yakın dostları olarak bilinen, yakın adamları olarak bilinenler Fatih Terim'den desteğini çektiler. Bundan sonra biz yokuz dediler ve en önemlisi bu arkadaşlar şunu söylüyor. Taraftarın gözünde artık Fatih Terim sıfır kardeşim. Fatih Terim diye bir gerçek yok. O zaman ne yapacağız? O zaman yapılacak olan hamle bellidir. Her şeye rağmen. Her şeye rağmen derhal bu operasyonun acilen yapılması lazım. Yapıldı, yapıldı, yapılmadı. Galatasaray daha ligin 10. haftasını bulmadan sezonu kapatmış olur. Burak Elmas da Fatih Terim'le beraber el ele, kol kola ABBAS olurlar arkadaşlar. Durum vaziyet budur. Ben bunları sizlerle çok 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 özet halde paylaştım. Bu konuşulanlar <laughs> saatlerce süren konuşmalar. Ben burada 15-20 dakika içerisinde bunları derledim, toparladım. Yani şunu bilin arkadaşlar. Yönetim de işin farkında, başkan da işin farkında. Şu anda uzatmalar oynanıyor. Fatih Terim'in ilkel, çağ dışı futbol anlayışı, vurdum duymaz yönetimi, asarım, keserim, ben kralım, ben onu bilirim, bunu bilirim, inadından vazgeçme işi, egosu vesairesi artık yerle bir olmuş. Karizma tamamen çizilmiş. Fatih Terim diye bir şey yok. Her şey bitmiş vaziyette. Fatih Terim'i yanındaki bir numaralı adamları bile terk etti. Bu gerçekleri bilin. Yakında da şu anki direnme Burak Elmas'ın aleyhine işliyor. Çünkü Burak Elmas biraz daha direnirse Fatih Terim'le beraber gidecek. Ha bir de şu söyleniyor. Diyorlar ki başkan olduğu için Burak Elmas pişman. Kaçmak da istiyor. Kaçmak da istiyor. Belki direnmesi o. Biraz daha direnir vesaire. İyice Galatasaray yerle bir olunca Galatasaray'a sezonu kaybettirdikleri vakit giderler. İşte de o zaman da yeni bir kongre yolu açılacak. Devre arasında da en geç Ocak ayında görünen o ki Galatasaray bir kongreye gidebilir arkadaşlar. Bunları son dakika gelişmeler olarak Galatasaray'ın menfaati icabı sizlerin de biraz rahatlamanız açısından ben derledim, toparladım, sizlerle paylaştım. Hepinize en içten sevgiler, selamlar sunuyorum. Ve Galatasaray'ın Göztepe maçında daha sonra oynayacağı Marsilya maçlarında alacağı sonuçları vesaireleri de hepsini abi koyun bir kenara. Bunlar sonuçlardan bağımsız olarak anlattığım şeylerdir. Bakın çıkıyor Rize'nin bir tane ne gidiyor belirsiz başkanı Galatasaray'dan işte malum takım gömeceğiz mömeceğiz diyor. Bunlar artık bakın biz nerelere geldik abi, nerelere geldik. Galatasaray bunlara yaşayacak, yaşamak mecburiyetinde değil. Niye yaşatıyorlar, kimler yaşatıyor? Bunları da ayrıca tartışacağız. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum.
İnşallah göreceksiniz her şey hayırlısıyla Galatasaray'ın lehine gelişecek. Bunları umuyoruz, diliyoruz. Sevgiler, selamlar tekrardan. Hoşça kalın kardeşlerim.